Öncelikle her iki ayağı görüldüğü şekilde oluşturuyoruz. Oluşturulan ayakları kayıt yardımıyla birleştiriyoruz. Hamağı sallama aparatına takıyoruz. Zemini oluşturan parçayı yerleştiriyoruz. Cibinliği görüldüğü gibi yerleştiriyoruz. Babytech'i tercih ettiğiniz için teşekkür eder, beşiğinizi mutlu ve sağlıklı günlerde kullanmanızı dileriz. Tüm sorun, soru ve önerileriniz için 850 360 0025 numaralı hattımızdan, info@babytech.com.tr elektronik posta adresimizden, www.babytech.com.tr adresli internet sitemizden bize ulaşabilirsiniz.